Merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile oynuyorum. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar biraz şöyle bir çekeyim. Çünkü önümü görmüyorum da. Hah, tam böyle iyi. Açınız. Arkadaşlar bu benim ilk oyunum. Değil, üçüncü oyunum. Abonelerimiz çoğalıyor. Lütfen abone olursanız sevinirim. Yani abone olursanız 10 aboneye özel hepinize Royal Pass alacağım. Onunuza da. PUBG indirene tabi isteyene Royal Pass alacağım. Bende bu var. Kask desenim ve arkadaşlar hiçbir şey takmadım. Çünkü niye? Çünkü her seferinde millet zıplıyor ondan sonra vuruyor diye hiçbir şey takmadım. O yüzden ben böyleyim. Yani Royal Pass alırım size. 64 kişi var. Diğer 2 dakika daha çekim yapacağım. Ondan sonra bırakacağım söyleyeyim. Çünkü onayla falan diyor. Onaylamayı da ben bilmiyorum. Onaylamayı söylerseniz bana çok mutlu olurum. Enerji içeceği için. Kameramanım burada 3 dakika yazınca sonra. Kameramanım. Şu an ben tutmuyorum. Kameramanım tutuyor. Oo, ben de sıktım. M416 be. Görüyorsunuz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Görüyor musun? M4. Oo, maskara. Maskara var arkadaşlar. Bunda maskara var. %100 o maskarayı öleceğim. O maskarayı öleceğim biliyorum. Nereye verdi? Tagatka'ya verdi. Arkadaşlar haritam böyle. Görüyorsanız. Askerliğiyle pek geberttirir. Şurada adam var. Bir dakika. Atıldı sandım. Aa, mermilerim yok. Arkadaşlar bu hal çok kötü olacak. 3 saniye sonra kapatıyorum. 3.